Hepinize merhaba arkadaşlar, ben EYSi. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Minecraft Survival serimizin on sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün Minecraft Survival serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Şimdi yanımda Muhammed vardı, e, vardı diyorum çünkü şu an bu kaydı ayrı bir zamanda alıyorum. Evet, videonun konusu bu arada Netherite bulduk, evet. Bugün Netherite bulacağız. Neyse işte biz Netherite bulduk, kaydı hızlı bir şekilde ekrana getireceğim ben. Ve yanımda Muhammed vardı. Neyse hızlı bir şekilde videoya geçelim ama aşağıdan beğenmeyi, kanalıma da halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman haydi geçelim.
Sü.
Başlattım kaydı. Arkadaşlar şöyle bir e, gelelim. Bir yün toplayalım. Sonra onlardan güzel yatak yapalım. Değil mi Muhammed?
Ben yaptım zaten.
Ne kadar yaptın?
Bir envanter dolusu yaptım da. Benim günlerim vardı. Bitti zaten yarısı.
Yeter mi o?
E, bir envanter dolusu yeter şimdilik yani.
Olsun, ben de yapacağım. Ee, sende yeterli malzeme varsa gel gidelim.
Hemen gidelim. Nereden kazacağız?
Şimdi bak. Şuralardan bir yerden kazalım çünkü bu tarafları kullanıyoruz. Ya buradan kazalım.
Ya.
Aşağıya ineceğiz değil mi doğal olarak? O, burası olmaz.
Bu taraf, bu taraf, bu taraf, bu taraf. Galiba burada lav yok. Aynen burada lav yok aga.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Niye bu kadar düzensiz kırdın ya? <laughs> Bir dakika bir dakika. Biraz amatörüm sadece bu konu hakkında. Ya bir dur.
Oğlum, belki çıkar diye kazıyorum.
Aha. Çıktı mı?
Belki olur.
Tamam, netherite bulmak kolay değil biliyoruz da yani. Çık yani netherite'çim. Allah. Aa, buldum buldum buldum. Gel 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 burada.
Aa, ben buldum.
Vallahi ben kazarken buldum. Bak yemin ederim kaydı var. Yes. Oğlum senin malın benim malım. Dalga mı geçiyorum? Buluruz daha çok. Lan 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 lan. Tamam bir dakika seni kurtaracağım. Ee, sakin ol.
Ben buldum.
Sen orada kal. Seni şimdi kurtaracağım, merak etme. Hiç merak etme. Tamam gir oyuna. Evet. Lan hala yanıyorsun. En azından lavda değilsin. Değil mi?
Evet, altı yanındayım.
Güzel. Aslında bulduk. Bir tane. Hiç fena değil.
Sende sıra.
Ee, ben bir tane netherite yaptım şu an, altı tane.
Evden dört taneyle yapılıyor.
Ha, bir biraz da altın gerek.
Abi biz çok götümüz vallahi.
Bence biz bayağı ballıyız biliyor musun? Aa çıktı. Dur alıyorum. Etrafında şunları şey yap kanka. Lava düş, lava düşmesin.
Lan lan.
Oğlum bu lava düşecek, lava düşecek.
Aga lava düşse bir şey olmaz ki. Düşse bir şey olmaz, düşse bir şey olmaz. Yanmıyor onlar.
Aa doğru lan değil mi?
Yanmıyor.
<laughs> Netherite lan bu değil mi?
Aga bir tane malzeme için demirci masasından bir tane gerekiyor.
Aa demirci masasını kullanacağız değil mi?
Creeper, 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 creeper. Gel.
Onu uzaklaştır. Tamam.
Patlıyordu.
Bir dakika bak, okla öldüreceğiz. Evet, Legolas'ın okunu aldım kanka. Lan! Bak sakın.
Tamam. Düşman etkisiz hale getirildi.
Ama kendi
Düşman etkisiz hale getirildi.
hemen eve gideceğim. Ondan sonra sana bir şey diyeceğim. Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları güzel bir eriteceğiz değil mi? Bunları er- eritiyoruz diye bir hatırlıyorum.
Evet. Sonra dört tane altınlı şey yapalım.
Oğlum benim sandıklarda yer kalmamış lan.
Şimdi.
Bir tane daha şey sandığı yapmam gerekecek. Adı neydi? Ee, blok sandığı.
Şimdi bunları maden fırında pişir. Ee, yanıma elmas çapa al. Çarpık mantar bu, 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 bu ve bu ve bu ve bu ve bu ve bu.
Tamam. Antik kalıntılarımızı şöyle bir pişirelim. Burada pişirelim antik kalıntılarımızı. Bende demirci masası yok galiba ya.
Basit yapılıyor ya. İki tane demir, iki tane demir
Aynen aynen. Üstte iki tane demir biliyorum biliyorum. Altıda dört tane tahta. Yapalım abi hemen. Aynen yapalım bir tane.
yaptım ben de.
Nereye koyalım? Burası olmaz burası.
İki tane netherite. Netherite çapa yapacağım.
Seni şöyle koyalım. Tamam.
Ya ben netherite çapa yapıyorum.
Aferin sana. Evet, netherite. Netherite hurdası. Hurdayla mı oluyordu lan? Aa, hurdayı sonra şeye çevireceğiz değil mi?
Hayır, altınla beraber.
Aynen, altına sonra çevireceğiz bunu değil mi? Dur çevirelim. Oha benim hiç altın kalmamış. Şurada altınları alayım.
Uyu, uyu, uyu.
Yani birinin uyuması yeterli. Sen uyu yeter.
Bizim buraya canavarlar varmış aga.
Bana ne?
Uyu, uyu.
Uyu hadi sen uyu. Kanka.
Lan canavar var, anlamıyor musun?
Kanka ilk netherite'ımızı yaptım. Evet ilk netherite'ımı yaptım. Hayırlı uğurlu olsun.
He o kardeşim.
Evet videonun başlığı çıktı. <laughs>
Ben netherite kazma yapacağım, bir de balta yapacağım.
Bir tane daha yapıyorum hızlıca kanka. Hop bir tane daha yaptım netherite.
De netherite balta.
Evet çok güzel.
Benim işim bitti. Çok iyi. Mis gibi. Cillop. Balta artık balta odunları tek atıyor.
Harika. Ama oğlum hiç düzenli değil ki bizim buralar.
Ee, bir dakika sen bir ölsene be. Ölsen. Ya o nasıl sıkıyorsun lan öyle? Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi buradaki farmları biz Muhammed'le beraber video dışında ee, tamamen böyle bir söktük. Yani burayı genel olarak bir temizledik. Burada hatta bambu şey farmı, şeker kamışı farmı da duruyor. Ee, buraya yeni bölümde güzel bir şey yapacağız. Spoiler vermek istemiyorum ama buraya güzel bir şey yapacağımızı bilin istedim. Ee, bu şekilde de kapanış yapalım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.